Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz İgmadu aynil meyyit. Ölen bir kişinin gözlerini kapatma. Yani ölen insanlar o ruh çekildiği zaman gözü ona yani asılı kalıyor. O ruha bakarak asılı kalıyor, açık kalıyor ve dolayısıyla yani e, ölü öldükten sonra yani onu ne yapmak? E, o göz kapaklarını kapatmaktır. Bu da nedir? Sünnet olanlardandır. Hani biz daha önceki konumuzda dedi ki ölü ölüme hazır olduktan sonra ve öldükten sonra nelerin yapılması sünnet, nelerin yapılmaması sünnet değildir. O bazı şeyleri orada anlattık. Bu da onun devamıdır yani. Sünnetten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani hadisinden en Ümmü Seleme radıyallahu anh'a kalet, annemiz Ümmü Seleme diyor ki Dekhala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala Ebi Seleme. Ebi Seleme Ümmü Seleme'nin kocasıdır. Diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor Ebi Seleme'nin yanına geldi. Daha önce ilk kocası. Ve kad şakka besaruhu. Yani gözü ne olmuştu? Muşahhas kaldı. Yani gözü ölü, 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 öldü, ölme anında o gözleri ne oluyor? Ee, yani açılıp ruha taalluk ediyor. Ruha yani asılı kalıyor. Ee, gözleri açıktı. Fe'agmedehu. Peygamber gözlerini kapattı. Sümme kâle dedi ki inne ruha iza kubide tabi'ahul basaru. Ruh dedi alındığı zaman, kabdedildiği zaman göz ne yapıyor? Ona, onun peşine, onun, onun ardı sıra bakıyor ona. Baktığından ötürü de normal öyle açık kalıyor. Bu hadisi de bize normal getiren Müslüm dokuz yüz yirmide Müslüm kitabı getirmiştir. Bu da bizim ölü öldükten sonra yapacağımız sünnet olanlardan bir tanesi, eğer gözü açıksa gözünü kapatmamız lazımdır. Ve bu konuda yani bütün alimlerin icma, icma etmiştir. Hem bunu Nebevi, İmam Nevevi söylemiştir. Yani bu gözün yummasını ve hem de San'ani, evet, hem de o da söylemiştir. Bunun sünnet olduğuna dair yani. Ve ikinci olarak da yani e, sünnet olanlardan ikinci olanı ise e, ölü öldükten sonra bu çenesini kafasıyla ne yapma? Bir şeyle bağlama. Bu da yine mezheplerin ittifak konusudur yani. Onu da yapmamız lazımdır. Ve üçüncü olarak da bu konuyla ilgili yani e, ölünün mefsallerini, bu e, elleri, ayaklarını böyle normal e, kapayıp şey yapmamız ki ne yapsın? Rahat yıkanılsın. E, çünkü ele o şekil bıraktığın zaman daha kapan yıkanma zor oluyor. Dolayısıyla öldüğü zaman önce bu kollarını böyle bir açıp kapatmamız, diz kapaklarını normal bir kapayıp açmamız, bu da nedir? Bu da sünnet olanlardandır. Yani bu da sünnet olanlardandır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.